Salaş seven hanımlar için kaçırılmayacak bir fırsat. Standart bedendir. 38-50 bedenle uyumludur. İthal ayrobin kumaştan üretilmiştir. Tunik ön boyumuz 105, arka boyumuz 115 santimdir. Dilerseniz sadece tunik sipariş verebilirsiniz. Dilerseniz de takım halinde sipariş verebilirsiniz. Sipariş vermek için ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Hangi ürünü istiyorsanız ekran görüntüsü alarak kaç beden ve hangi rengi istediğinizi bildirmeniz halinde size sorularınıza yanıt verebilir ya da siparişinizi oluşturabiliriz. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Anlayışınız için teşekkür ederiz.